Değil mi?
Evet, Güney şimdi de çarpışan arabalara binmek istedi. Teşekkür ederiz. Geç sen sür, direksiyona geç sen. Geçtin mi? Nasıl çalışacak ki bu şimdi acaba? Ha?
Ondan bir şey yapacak.
Hı. Hangisine yana mı kayalım? Güney kalk, şu yandaki kırmızıya gidelim anneciğim. Kalk. Tamam aynı bak kırmızı. Güney kırmızı istedi. Bak o da kırmızı. Geç. Hadi geç bakalım. Bak arkadaş da var orada. Geç.
Ben arabayı kullanacağım, herkese çarpacağım.
<laughs> Herkese çarpmayalım.
Çarpacağım.
Hadi bak şimdi basacak abi, birden çalışacak. Hızlıcana gideceğiz.
Ben sürebilirim.
Sürebileceksin değil mi Güney?
Şöyle.
Güney kornası var mı acaba?
Yok.
Kornası. Ha o ne, gaz mı o? Biraz uz- uca git. Gaz galiba. Bilmiyorum ki. Evet gaz olması lazım. Ya da fren mi?
Gaz. Ay gaz.
Bakacağız şimdi. Çalışınca bakacağız. Ben hiç bilmiyorum.
Ne söyleyeyim mi? Gitmek.
Söyle anneciğim. Gitmek için mi?
Böyle basınca gidiyor.
Hadi bakalım. Şimdi bekliyoruz. Hadi git.
Anne nerede gidiyor?
<laughs> Git, git bas.
Anne sen ciddi misin?
Dur bakalım anneciğim. Sıkıştı mı acaba? Siz çıkın. Hı, bak o gaz. Ona basmamız. Aa! <laughs> Aa! <laughs> Bu tarafa dön.
O ne ya?
<laughs> Bizi, bizi savurdular Güney. Hop. Yavaş yavaş. <laughs> Güney yavaş.
Anne
Aa! <laughs> Anneciğim. Yavaş. <laughs> Şuradan bir çıkabilir miyiz? Düz git. Karşıya git karşıya. Yavaş. <laughs> Ya çok eğlenceli. <laughs> Güney çok komik. Çok eğlenceli.
anne bak.
Hop. Aa!
Çarpacak.